Aha. Ezberimde sen, gelir misin özledim desem, gökyüzü gözlerin aynı kara aynı desen. Mesafeler tuzak gibi, rüzgarlar eser, 2 yılda mutluluğunla iyileşti beden. Neden yok sebeplerle gülücük buldu gözler. Bana sadece güleceğin için söz ver. Aşk sevgi 2 yılda öğrendiğim özlem, kalbine ulaşsın gönderdiğim sözler. Yorulmuştu kalbim sensizken atmayalı, uzakta olsak emin ol senle yan yanayız. Hayat sahte suratlara hiç kanmamalı, aşkımız sadece yeryüzünde kalmamalı. Sancılanır her üzüntünde benim kalbim, gözyaşın olup bırakmam yanağında santim. İlk kez ve son kez tek seni sevdim 2 yılın sonunda. Papatyam hoş geldin, papatyam hoş geldin.
Neden korkuyorsun?
Seni bir daha görememekten.
Ellerim tuttu huzuru, dünümde yok kusur. Seni özlediğim her dakikalar saati durdurur. Durduğum yer fazlasıyla uzak sana kurudum. Doğrudur ve hayat bana fazlasıyla umutsuz. Sen ellerim ol, gözlerim ol, hep benim ol. İtirazım yok sana, sadece geceme anlam ol. Kaybolduğum gözlerin her gün boğuyor özlemi. Özledim, yağmurum ol ya üzerime izlerim. Hislerimi tahmin et ve izlerimi takip et. Bayağıdır sessizdim, şimdi gözlerine suskunum. Yutkunamadığım sen varsın, şu an durgunum. Yanımda olmadığın zamanda inan yorgunum. Dua eder ellerim, gözlerimde hüzün denizi. Seni bu kadar çok sevdiğim için özür dilerim. Özüm bu, gerisi yalandan bırakılan aşk gemisi. Yalın ayak kaldım bu hayatta, tıkandı genizim. Papatyam hoş geldin.